Evet arkadaşlar, artık canlılarda dolaşım sistemine geçiyoruz. Önce hayvanlarda dolaşımı göreceğiz. Daha sonra insanda dolaşımı işleyeceğiz. Hayvanlarda önce dolaşımın amacına bakalım. Hücrelere gerekli olan besin ve oksijeni taşımak, aynı zamanda hormonları da taşımak. Evet, taşıma görevi. Oluşan atıkları gerekli organlara taşımak. Yine taşımak, dolaşım sistemi olduğu için her yere her şeyi taşımak görevidir. Vücut ısısının düzenlenmesine yardımcı olmak. Evet, vücudumuzda dolaşan bir sıvıdır düşünün. Nasıl kazanda su ısıtılıyor, sonra peteklere kadar geliyor, dolaştırılıyor, böylelikle buranın ısınması sağlanıyor. Aynı mantıkta bir yerde ısınan kan gittiği diğer yerlere de o ısıyı taşıyacaktır. Yine ısı taşıma diyebiliriz. Vücut ısısının belli yoğunlukta kalmasını vücut sıvısının belli bir yoğunlukta kalmasını sağlamak. Evet arkadaşlar, mesela hücreler arası boşlukta su miktarı fazlaysa onu alır. Azsa ona verir. Bu şekilde sıvı dengesinde de sağlar. Mikroplara karşı savunma yapmak. Evet, dolaşım kanda bütün vücudu akyuvarlar kanda dolaşarak devreye atarlar. Öyle düşünün. Evet, bu kadar yeter. Hayvanlarda açık ve kapalı dolaşım diye iki çeşit dolaşım sistemi vardır. Şimdi onu göreceğiz. Evet, sünger ve sölenterelerin vücutları küçük ve her hücrenin bulunduğu ortamla doğrudan ilişkisi olduğundan özel bir dolaşım sistemi yok. Yani ortamla direkt hücreler arasında difüzyonla, yani hücre zarından madde geçişlerindeki yöntemlerle ortamdan alışveriş yapar. O yüzden ayrıyetten bir sisteme ihtiyaç yok. Evet, açık ve kapalı kan dolaşımını burada izah edelim. Arkadaşlar, açık dolaşımda kılcal damarlar yoktur. Bir atar damar, bir de toplar damar vardır. Ya atar damarda kan çıkınca atar damardan vücut boşluğuna yayılır. Yani hücreler arası boşlukta dolaşır. Sonra bu hücreler arasında bu boşluktaki sıvıyı toplar damar toplar ve tekrar bu borudan geçirir. Şimdi kapalı dolaşımda ise atar damardan gelen kan dışarı açılmaz. Daha ince, küçük kılcal damarlara ayrılır. Atar ve toplar damarda besinler ve oksijen damardan dışarı çıkamaz. Çünkü bu göreceğiz insandaki damarlarda, atar damar şimdi çevresinde kas tabakası falan sarılıdır. Ama kılcal damarlarda öyle bir şey yoktur. Ve buradan maddeler kılcal damardan dışarıya çıkabilir. İşte bu sayede kılcal damarlarla hücreler arasındaki madde alışverişi gerçekleşebilir. Damardan dışarı bir şey çıkabilir ya da damarın içine girebilir. İnce zar gibi tek sıra hücrelerden oluşur. Göreceğiz.
Burada kılcal damar yok. Madde alışverişi hücreler ve hücreler arası madde ile olur. Zaten kanda hücrelerin arasındaki maddeye, hücreler arasındaki boşluğa yayılıyor. Orayı dolduruyor. Açık dolaşım, kapalı dolaşımı anladık. Bunların şimdi aralarındaki farklara bakacağız. Evet, açık dolaşım. Toprak solucanı ve kafadan bacaklar gibi bazı omurgasızlar dışında diğer omurgasızların hepsinde görülür. Özellikle eklem bacaklarda ve böcek ve örümceklerde olur. Bu toprak solucanı, kafadan bacaklar dediğimiz kafadan bacaklar ahtapotlar ve mürekkep balığı. Bunlar da yani yumuşakçalarda. Açık dolaşım sistemi vücut boşluğunun sırt bölgesinde yer alan ve kalp görevi gören 7-10 tane az önceki şekilde görmüştük. Çekirgenin sırt bölgesindeki damarını düşün, böyle küçük bombeler vardı. Onlar kalp görevi yapıyor işte, kasılıp gevşeyerek damarı da kanın ilerlemesini sağlıyor. Bölmeli bir damar sistemi var. Damarların arka ucu kapalı, ön ucu açıktır. Bölmelerin yanlarında delikler bulunur. Tamam. O şekli incelediğiniz zaman bu cümleyi anlayacaksınız. Bölmeleri çevreleyen kasların kasılması ile kan atar damarlara, oradan da vücut boşluğuna geçer. Madde alışverişi vücut boşluğunda yapıldıktan sonra kan toplar damarların gevşemesiyle deliklerden damara girer. Evet, bunu da az önce açık dolaşımı açıklarken söylemiştik. Kanla hücreler arasında madde alışverişi vücut boşluğunda gerçekleşir. Evet, açık dolaşımı anlatırken söylemiştik. Kalbin gücü az ve çalışma temposu yavaş olduğundan bu hayvanlarda kan basıncı ve kan akışı çok yavaştır. Evet, açık dolaşımda akış ve basınç az. Kan basıncı ve kan akışı genellikle deri kas kılıfının etkisiyle meydana gelir. Bu yüzden kanla genellikle besin ve artık maddeler taşınır. Oksijen taşınmaz. Evet, böceklerde trake sistemi denen oksijen direkt taşınır. Solunum sisteminde göreceğiz. Direkt hücrelere havadan alınan oksijen trake borularıyla taşınır arkadaşlar. Eklem bacaklarda gazların taşınması tamam, az önce dediğimi söyledi. Kapalı dolaşım sistemi kalp, atar, kılcal ve toplarlardan meydana gelir. Kan kalpten atar damara, oradan kılcal damarlara, oradan toplar damarlarıyla kalbe geri döner. Damar dışına hiç çıkmaz, devamlı damar içinde dolaşır. Evet, bunu az önce kapalı dolaşımı işlerken söyledik. Kan ile hücreler arasında madde alışverişi nerede olur?
Kılcal damarlarla az önce kapalı dolaşımı anlatırken söylediğimiz şey, bu dolaşımda kanın akışı hızlı olduğu için, damar dışına çıkmadığı için, belli bir ortama yayılmadığı için çok yavaşlamaz. Oksijen ve karbondioksit de bu yüzden taşıyabilir hızlı dolaştığı için. Dolaşım sistemi solunum sistemi ile bağlantı halindedir. Evet, burada solunumla açık dolaşımda solunumla dolaşım sistemi farklı sistemlerdir ve birbirleriyle bağlantılı değildir. İkisi de direkt hücrelere gidip işini yapar. Ama burada solunum sistemi dolaşım sistemine verir, dolaşım sistemi solunum gazlarını taşır. Bu tip dolaşım oksijen ve besin ihtiyacı fazla olan canlılarda görülür. Evet, kapalı dolaşım şurada söylemiştik. Omurgasızlarda şu iki grup hariç, iki grupta omurgalıların tamamında kapalı dolaşım görülür. Omurgaların tamamı tamam. Burada tekrar şuradakileri tekrar etmişiz. Evet, yeterli. Evet, omurgasız canlılarda dolaşım sistemine bakalım. Bunu ilk slaytta söylemiştik. Sünger, selöntere gibi canlılarda, yassı solucanlar da var. Orada onu ilave etmemiştik mesela. Burada edelim. Bu üç grup canlıda dolaşım sistemi bulunmaz. Gerek yok. Çok küçük, basit vücut yapılarına sahip oldukları için ortamdan difüzyonla ihtiyaçlarını karşılarlar. Bu canlılarda besinlerin taşınması vücut boşluğunda, madde alışverişi ise vücut yüzeyinden ozmoz, difüzyon, aktif taşıma endositozla olur. Evet, ilk sitozda söylemiştik. Ortamdan bu yolla alır. Sistemi, dolaşım sistemi diye bir şey yok. Evet, derisi dikenler canlıların sınıflandırmasında işlemiştik ayrıntılı arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Şunları görüyor musunuz? Tüp, ayak, damar sistemi dediğimiz bir sistem var. Bu tüp ayaklarla aynı zamanda bakın şunları yapıyor. Hareket, bir yerlere tutunuyor. Solunum dediğimiz gaz alışverişi, gerçek hissetme, duyu organı gibi görev yapıyor. Yüzeye tutunma, havanı yakalama gibi birçok fonksiyonu bu tüp ayak damar sistemi dediğimiz su damar sistemi ile yapıyor. Bunu burada bir kez daha tekrar etmiş olalım. Bakalım başka bir şey yazıyor mu? Hayvanın dorsal yüzeyi, dorsal sırt demek, üstü şurası. Oldukça büyük ve sabit dikenlerle örtülüdür. Bu yüzden derisi dikenler diye adlandırılıyor zaten. Dermal solungaçlar var bu üst tarafta. Sayılamayacak kadar çok solunum bunlarla yapılıyor. Omurgasızlarda kan, evet, bunu da şeyde canlıların sınıflandırmasında omurgalılar ve omurgasızlar arasındaki farkı söylemek için söylemiştik. Bir daha tekrar edelim. Omurgasızlarda kan sırtta arkadan öne, Karında ise önden arkaya doğru akar. Omurgalılarda kan sırtta önden arkaya, karında arkadan öne. Yani bunun tersi durumu söz konusu akış. Evet, omurgalılarda dolaşım. Arkadaşlar bunları canlıların sınıflandırmasında da ayrıntılı söylemiştik. Şimdi sadece okuyup geçeceğim. Bir daha tekrar etmenin anlamı yok. Balıklarda kalp bir kulakçık bir karıncıktan oluşur. Balıklar soğukkanlıdır ama kış uykusuna yatmazlar. Çünkü suyun altında hiçbir zaman sıfırın altında sıcaklıklar görülmez. Hep sıfırın üstünde olduğu için. Kalpte tamamen kirli kan bulunur. Çünkü solungaçlarda temizlenen kan kalbe geri dönmez ve vücuda pompalanır. Bu yüzden de balıklarda küçük kan dolaşımı yoktur ve kan basıncı da düşüktür. Evet, küçük kan dolaşımı şuydu. Kirli kanın solunum organının temizlenip kana gelmesi, kalbe gelmesi, kalpten tekrar vücuda pompalanmasıydı. Yani bu solunum organının temizlenip kalbe gelmesi olayı bunda olmadığı için, solunum organından temizlenen kan direkt vücuda yayıldığı için küçük dolaşım yok. Sadece büyük dolaşım var. O yüzden bunun şu anki ifadesi artık böyle büyük küçük kan dolaşımı demiyorlar. Büyük küçük kan dolaşımı ayrımı yapılmaz balıklarda diye geçiyor. Balıklarda lenf dolaşımı da yoktur. Bu durum balıklara has bir özelliktir. Büyük küçük kan dolaşımı ayrımı yoktur. Evet, yani şu ifadeyi artık böyle ifade ediyorlar. Yani küçük kan dolaşımı yoktur demiyoruz artık. Tek dolaşım vardır. Büyük küçük kan dolaşımı değil, iki farklı dolaşım yok. Ayrımı yapılmıyor. Yapılamıyor daha doğrusu. Evet. Sanırsam anladık. Lenf sistemi de yokmuş, bak soru olarak gelir. Evet, kurbağaları hatırlayalım. 3 odacıklı kalp. Kalpleri iki kulakçık bir karıncıktan meydana gelir. Vücutta karışık kan dolaşır. Soğuk kanlıdırlar. Kış uykusuna yatarlar. Sağ kulakçıkta vücutta kirlenip gelen kan, kirli kan, sol kulakçıkta akciğerlerden temizlenip gelen temiz kan bulunur. Karıncıkta ise bu ikisi karışır. Ve vücuda giden kan karışık kandır. Aynı zamanda akciğerleri temizlenmek üzere giden kan da karışık kan olarak gider. Kurbağalar akciğer solunumu yanında deri solunumu da yapmaktadır. Evet, akciğer yeterli olmuyor. Ayrıca deri solunumu da yapıyorlar, unutmayın. Kurbağalarda kan basıncı balıklara göre tabii ki biraz daha fazla oluyor. Çünkü bakın karıncık güçlü kaslarla kanı pompalıyor. Lenf sistemi bulunur. Evet, bundan sonrakilerde hepsinde lenf sistemi bulunur diyeceğiz. Sadece balıklarda lenf sistemi yoktur diyebiliriz.
Evet, sürüngenler. Sürüngenlerde de yine 3 odacıklı kalp. Arkadaşlar bunları okumayacağım ama kurbağalarda yazanların aynısı var. Bir tek şunu söyleyelim. Sürüngenlerde yarım perde denen bir perde var. Karıncık böyle yarım perde var ama kanın karışmasını yine engelleyemiyor. Sadece ne olur? İşte vücuda buradan atılan kan %50 %50 değil de kirli temiz kan %60-70'i temiz, %30'u kirli olmuş olur. Yani böyle bir faydası olur ama tabii ki yine kış uykusuna yatarlar ve soğukkanlıdırlar. Yani vücut ısılarını ayarlayamazlar. Ama timsahlarda farklı bir durum var arkadaşlar. Timsahlar buradan tam ayrılmış. Tam ayrıldığı için kalpte kirli ve temiz kan birbirine karışmaz. Aa diyeceksiniz hocam nasıl vücudunda kirli kan dolaşıyor? Evet, şöyle var. Atar damarla, yani vücuda yayılan damarla akciğerlere giden damar böyle kalpten çıkarken yan yana çıkarlar ve birbirlerine değerler. O değdikleri yerde bir delik vardır. İşte ona paniza kanalı denir. Bu kanalda yine kan birbirine karışır. Bu yüzden timsahlar kış uykusuna yatmaz diyoruz. Tabii ki timsahların yaşadığı bölgelere bakacak olursak kış uykusuna yatıp yatmama olayını arkadaşlar mantığı şudur. Eğer sıcaklıklar eksi dereceye düşmeyen bir yerde ise kış uykusuna yatmaz. Yani mesela ekvator bölgesinde genelde yaşar timsahlar. Ekvator bölgesinde hiçbir zaman kışları bile 15 derecenin artı 15'in altına sıcaklıkları düşmez ki. O yüzden de vücut ısısını çok düşürmeyeceği için kış uykusuna yatmasına gerek yoktur. Kış uykusuna soğuk bölgelerde olanlar yatar. Kuşlar ve memeliler. Evet, artık karıncıkta tam perde olduğu için kirli ve temiz kan birbirine karışmaz. Dört odacıklı kalp olmuş olur. Bunları canlıların çeşitliliğinde anlatmıştık. Kalbin evet temiz kan bulunur falan. Kış uykusuna yatmazlar. Sıcak kanlıdırlar. Yani vücut ısılarını sabit tutabilirler. Çevre ısısından bağımsızlar. Belli noktalarda sabitlerler. Hipotalamus bu işi yapar. Vücut ısı kontrolünü sabitleme işini. Zaten hipotalamus iç dengenin birçok iç dengeden sorumlu beyin yapısıydı. Evet, bu kadar. Arkadaşlar burada bir şey daha söyleyelim. Büyük küçük kan dolaşımı dediğimiz olay nedir? İşte kalpten çıkan kanın vücutta kirlenip kalbe geri gelmesine büyük dolaşım.
Küçük dolaşım ise kalpten çıkan kirli kanın solunum organında temizlenip gelmesidir. Evet, şimdi şu çizdiğim yerlerdeki şeyler bize sorulur. İşte damar nereden, sol büyük dolaşım nerede başlar, nerede biter? Sol karıncıktan başlar, sağ kulakçıkta biter. Şey nerede başlar? Sağ küçük dolaşım nerede başlar? Sağ karıncıktan başlar, sol kulakçıkta biter. Bu tür şeyleri de sorarlar, bilin.